Evet, ben uyurken sen beni nereye getirdin? Gözümü bir açtım, neredeyim?
Şebinkarahisar. <laughs> Karahisar Kalesi.
İçim geçmiş. Bir baktık.
Evet, Şebinkarahisar.
Şebinkarahisar'dayız.
Yes. Bu tarafa doğru bizim ordu tarafı. Bu tarafa Trabzon. Yol ayrımındayız. Ya öyle ya böyle.
Şöyle gözüküyor mu kale? Ya. Hı hı, kale.
Yes. Şebinkarahisar. Şepin. Şepin. Şu kadarcık bir yer. Çok küçük.
Çok da küçük bir yermiş. Aha.
Nüfusa dikkat etmeden ama çok gerçekten küçük yani, bir Bulancak'ın mahallesi kadar bile yok.
Hı hı.
Burası da ilçe sonuçta.
Giresun ilçesi değil mi? Burada fındık fındık yok ama.
Sivas'a bağlıydı, buraya getirdiler.
Hmm.
Evet, Giresun'a bağlı.